What you want now?
Merhaba arkadaşlar, nasıl gidiyor? Ben KrazyMan ve Minecraft Minigame'lerin başka bir bölümünde.
Ben. The Lab. Hep istediğiniz oyun.
Yeah. Yeah.
Gerçi istemiyorum ama ne? Ya işte lafın gelişi.
Aynen. Ya salla, <laughs> boş ver. Şimdi dinleyelim. Sesleri açacağım.
İki part çekeceğiz değil mi Emir? Bence iki part çekelim.
Ah, fantastic!
Aa, yeah.
You've arrived!
Ses çıkıyor.
Rightio, we need to get straight to it. We've got a long day of testing ahead of us. Let's see which experiments we're doing today.
Hadi güzel oyunlar çıksın.
Hadi.
Electric Floor,
Oo, ben bunu biliyorum. Tamam.
Biliyorum ben de.
Boat Wars,
Bolt War.
Oley! Bot Wars.
and Rocket Race.
Rocket Race.
Ya Rocket Race'i çok
Neyse.
A rather fine selection, wouldn't you
sevmiyorum ama neyse. Neyse güzel, tamam.
Bak şimdi burada dubstep çıkıyor.
say? Well, let's get to it.
Evet şimdi.
Start the teleporters.
Ve oyun başladı. Ya burada benim bilgisayar kasıyor.
Electric Floor. Aynen benim de biraz kastı. Hepsi bir yüklesin. Tamam, yükledi. 4, 3, 2, 1, başla.
3, 2, 1.
Hua! Allah. Kasmaya başladı.
Ben bunu kazanamam.
Ben de. Biraz kasıyor.
Kasmasa kazanabilirim ama çok kasıyor.
Bloklar yüklendiği için kasıyor olabilir. Haha, excellent.
Ah!
Allahu Ekber. Kaç.
Öldüm ben.
Öldün mü? Beni izleyebiliyor musun? Abi öldüm ya.
Aa, ölmemişim. Yok, öldüm.
Tam kırmızıya doğru patladım.
Öldüm mü?
Neyse.
Aynen öldüm ben.
Usta boyacı B diye biri var.
Şu an oynuyor muyum ben?
Hayır.
Yok, oynamıyorum, tamam.
3 kişi kaldı. Just a little more.
Bot Wars'ta adamların botunu vurman lazım.
Aynen oklarla değil mi?
Aynen. Teamiz değil mi? Bot Wars'ta.
Tabii oğlum.
Hadi bitsin artık. Aa, biri öldü. Hadi hadi hadi.
Bir kişi, iki kişi kaldı. Hadi usta boyacı bu. Yeah, kazandı. Ha pardon, usta boyacı abiymiş.
Usta boyacı bu. <laughs> Usta boyacı bu.
Usta boyacı abi. Neyse kazandı. Şimdi Bot Wars.
Bot Wars.
Ben bunda biraz kötüyüm.
Ben iyiyim bunda. Çoğu zaman birinci oluyorum bunda ama bu sefer olamam herhalde. Böyle dedim ya.
<laughs> Nazar değdirdim.
Aynen.
Ben Rocket Race'te herhalde kazanacağım.
Aa, vur. Vuramıyorum adama. Bak oldu. Kendi botumu vurdum. Yes. GG. Bak birincilikte kim var? Aa, üçüncüye düştüm.
Za.
GG.
Usta boyacı abi.
Aa ya. Üf.
Oh yeah, birini.
Geçmeyin beni. Abi bu oyun çok kötüyüm. Bu ne?
Yeah. İki kişi.
İğrenç oynuyorum.
Oh 3. Triple. Oh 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 oh.
Abi iğrenç oynuyorum.
Abi ya yapamadım.
Abi iğrencim.
B. B.
Vurma! Vurma beni!
Sana vurmadım. Sana vurmadım zaten. İkinciyim şu an.
Gel dostum gel gel. Gel.
Abi vurdu.
Ya,
Öl.
ya mor mor.
More. More.
Abi ben bu kadar kötü değildim bu oyunda.
Ye. Ye. Üçüncüyüm şu an.
Yes.
Abi vurdu.
Hadi.
Ne? Heaven the Great ne yapıyor? Aa, usta boyacı abi. Ben de Türk'üm usta boyacı abi.
Abi adamın botunu bildiğim.
Yes. Eh.
Emin sonuncuya bakmak ister misin?
Üçüncüyüm ben.
Ben sonuncuyum işte ondan.
Oh.
Ya kimsiniz lan siz?
Oh baba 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 abi. Yeah, üçüncü oldum.
Yeah, sonuncu oldum.
Sondan bir önceki oldum.
Of. Ben şimdi
Abi ilk üçe gittim. Hadi burada kazanacağım. Ben burada iyiyim ya.
ay burada kazanmama imkan yok.
Ben burada iyiyim ama.
Benim kazanmama imkan yok.
Biliyorum işte. O.
2, 1, başla.
Kas kas kas. Geri. Kas. Geri. Kas. Koş koş koş.
Aa koşamıyorum.
Diamond. O yalnız sen üçüncüsün, ben ikinciyim.
Abi bu oyunu bana bırak. Ha.
Üzgünüm de sana bırakırsam başka adamlar alabilir.
Neden şu an üçüncüyüm ki?
Altıncı oldum. Ye, ben kazdım ezikler.
Ya.
Yedinciyim.
Ah bu ne be? Diamond. Diamonds in the sky.
Çayı bırak. Depoda. Abi hiç or kalmadı.
Birinciyim.
Oh. Ben de ikinci olacağım.
Aha diamond.
Ah. Abi üçüncüyüm. Or. Ah. Abi tam kazacaktım ya.
Abi sonuncuyu koyuyordum ya.
Abi aynen ya. Tam kazıyordum şunu.
Abi dördüncü oldum, ben de beşinci oldum.
Abi.
İkimiz de gelemeyeceğiz.
İkimiz de ilk üçe giremedik. Oh, dubstep.
Sen neredesin?
Arkandayım.
Ben seni göremiyorum.
Soluna bak.
Görünmezsin sen.
Göremiyor musun?
Hayır göremiyorum.
Neyse.
Neyse.
Sonraki rounda geçelim. Whee!
Hadi.
Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Me.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Bakalım sonraki oyunlar ne?
Ya umarım bu sefer ya az önce 5. oldu, Emir de 4. oldu. Neyse artık. Doktor geliyor.
Good day, test subjects. No time to dilly-dally.
Sana da good day.
Let's get to it.
Eyvallah kardeşim.
If you kindly divert your eyes to the experinator, we'll find out which experiments we'll be doing today.
Hadi bakalım. Oo.
Balloon pop!
O.
Balon pop. Ben burada aynen.
Tamam. İdare eder.
Fight. Oh yeah.
Oley!
And rocket race!
Ya <laughs> yine Rocket Race.
Ya.
A rather fine selection, wouldn't you say?
Selection, what did you say?
Well, let's get to it.
Well, let's get to it.
Beginning the teleportation process.
Wee. Oh.
Balloon pop.
Balloon pop. Bak TNT'leri ve altın bloklarını patlattığın zaman aynen daha fazla puan veriyor.
Biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz. Altın blok yok ki burada. Aa, var mı?
Altın bloğu var. En arkalarda. Şunda.
Gördüm.
2 1
Başla.
TNT.
Altın blok.
Altın bloğu. Yine altın bloğu.
Altın blok vurunca ne oluyor ki?
TNT daha fazla puan veriyor.
Ah.
Balloon pop. Üçüncüyüm.
The pie is a lie.
Ben sonuncuyum.
TNT. Bir tane daha TNT.
Aa, şurada TNT var. Yes, patlattım.
Abi altın balo şeyi bloğunu aldılar. Fırlat. Fırlat. Fırlat.
Yes, yes, yes!
KrazyMan.
Yes. Heh.
Üçüncüye bak.
Lockhart 9.
Aa, sen az önce üçüncüydün.
Çok hızlı değişiyor bu oyunda üçüncüler filan. Aa, üçüncüyüm. Abi Lockhart ile şu an bayağı savaşıyoruz.
Ha, üçüncü oldu yine.
Al. Al bunu da al. Bunu da al. O ikinciyim.
Üçüncüsün yalnız.
İkinciyim baksana.
Ha, ikinci oldun.
Hayır. Kaybedemem. Liderboard'a girmem lazım.
Hayır.
Acceptable work.
Üçüncüyüm. Tamam. Güzel.
Ey, sonuncu olmamışım.
Üçüncüyüm. Olsun. Bu da iyi bir şey. Adam ZX'de yazdı. Fight. Hadi bakalım.
Hayır. Emir teamiz.
Şu adamları vurabiliyorsun biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Za. O adamda makro var.
Adamı daha başlamadan önce öldürdüm.
Ben <laughs> de öldürdüm. <laughs>
Haza.
Şurada ne var? O toughness. Tamam, zırhım var. Bir kill. 2 kill. Daha doğrusu üçüncü oldu bu. 4. Aa, X-Men Axe sen misin? Özür.
Ya öldürdü beni. Ben seni öldürdüm.
Ahle. Al işte.
Öldürdüm. Ben öldürmedim seni. Arkadaki adam öldürdü.
Ender Pearl. O Ender Pearl kazandım.
Yok.
Just a little more. Ha, Ender Pearl.
Şunu al.
Görüşürüz. Abi.
Power up geldi. Sen kime fokus atıyorsun lan?
Alik. Damn. Katniss.
Sen kime daldığını biliyor musun? Oha abi pardon.
Hadi hadi. Abi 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 abi.
Abi üçüncüyüm.
Toughness toughness toughness. Gel buraya. Yeah.
Emir benim o. Dalma bana.
Sen de bana dalma. Abi bana dalıyorsun.
Tamam.
Bana dalma diyorum, dalıyorsun.
Hadi. Al şu adamı. Aldım be.
Jump boost, jump boost. Aldım.
Oh, kill him.
Oh, kill him. Oh, oha abi.
Var mı gelecek?
Oh, kill him. Oh.
Abi adam bulamıyorum.
Lan nerede? Aynen. Alik. Oh, kestim.
Abi birincisin sen. Oraya hızlandırma geldi.
Oh, kill him. Oh, kill him. Oh. AL88 diye bir adam bayağı kasıyor. Ben kasmasını yararlanacağım kasmasından. Aldım.
Abi hiç kimseyi alamıyorum şu an.
O kestim. Gel buraya.
Kaç kilim var?
Bilmiyorum. Şu an.
Altta yazıyor.
12.
Oha benim 5. Ben sonuncuyum herhalde.
Abi ya, tam alıyordum. 1. Yendim. Yeah.
Ya yine sonuncu olmadım oley.
Woohoo. Admirable stuff. Abi şu an ikinciyim ben. Leaderboard tam, tam leaderboard.
Ben sonuncuyum.
Rocket Race hadi.
Haydi bismillah.
Lider, en başta lider oldun. Baksana.
<laughs>
<laughs> Herkes sıfır ve lider Xpenax.
Ya ve ben sonuncuydum.
Oh, kill him. Oh. Al. Şunu koy. Keşke birden fazla taşıyabilsen, o zaman daha kolay olur.
Aynen abi çok.
Diamond.
We're making history here.
O birincisin.
Wow!
Hadi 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 hadi. Abi. Şu benim.
Hadi yapabilirsin. Kutay hadi. 8. Şey 8.yi koydum.
Abi ben daha yedinciyim.
Oh.
Benim
Oh.
The pie is
9.yu koydum.
sekizinciyi koydum.
10.yu kazdım. GG.
beyond satisfaction.
İkinci oldum.
GG.
Ya dördüncü oldum ya.
Woohoo.
Artık giremeyeceğim ya.
Abi ya. Abi ya. Abi birinciyim ben. Neyse. İyi oyundu.
With all this new knowledge, I might be able to finally create holocrons.
Woo.
<laughs>
Baksana birinciyim. Ben Aks. Vi.
Bir kişi daha bir kere daha yensem üçüncü olacaktım ya.
Bir oyun daha oynayalım mı?
Tamam.
Hadi. Bir oyun daha oynayacağız arkadaşlar. Wee.
Ve devam ediyoruz.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Umarım bu oyunu sen kazanırsın Kutay.
Aynen abi bir kazanayım artık. İkide bir dördüncü oluyorum zaten.
Tekrar. Doktor Zuk yine geliyor.
Doktor sikiliyor.
Villager. Doktor Zuk.
If I could have
<clears throat>
<clears throat>
your undivided attention, please. Let's find out what the almighty machine has in store for us today.
Kes lan.
RC Pig
Aa
Aha Pig Race.
Racing,
ben bunda iyiyim.
Ben bunda iyiyim.
Gold Rush,
Gold Rush. Bunu da seviyorum.
Ya.
and Rocket Race.
<laughs> Abi hep 3.
Ya başlayacağım şimdi ha.
Rocket Race ya, bu ne?
A rather fine selection, wouldn't you say?
Ya bir takmışsın Rocket Race'e.
Hep 3.
Well, let's get to it.
Rocket Race, bu ne ya?
Start the teleporters.
Ay eğlenemeyeceğim o sefer abi. Yine Rocket Race geldi ya.
Abi amma çok Rocket Race geldi ya. Pig Racing. Ben bunda iyiyim abi.
Ben de iyiyim. Başlayacağım şimdi Rocket Race'ine. Aa ikinciyim.
Abi hareket edemiyorum. Heh.
Come on.
Hadi.
Ben hangi domuzun olduğuna bakmayacağım. Direkt basacağım.
Ben de direkt basacağım. Heh. Heh. Güzel. İyi gidiyorsun. Hadi.
Excellent.
Eğer birinciye bakmak ister misin?
Hayır. Çünkü şu an konsantreyim.
Ben de konsantremi bozdum şimdi.
Za.
Hayır elmaya bastım.
<laughs> Sonra döndü. Hayır. Sağ kay.
Hayır ikinci olmuş.
Sağ kay.
Abi ben birinciydim.
Elmaya basma, sakın elmaya basma.
E. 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 Yeah, birinciyim.
Abi işte elmaya basmasam.
Yeah. Sen de ikinci olacaktın o zaman. Abi ya. Marvelous.
Ya bu Gold Rush'ta hiç kazanamıyorum.
Ben bunda iyiyim abi. Ben bunda çok iyiyim. Ben bunda ya çok iyiyim demeyeyim de iyiyim yani. Altınları toplayacağız hep. O burada manyak fazla var. Şuraya. Lan abi hareket edemiyorum ya.
Ya adamlar önüme geçti.
Bug var, hareket edemiyorum.
Astıf tıf.
Ya bak. Sıfır şey olacağım.
Aha birinciyim.
Just a little more.
Bir tane aldım şu an. Sadece bir tane. Çünkü bug var. Hareket edemiyorum. Ah tamam. Gitti galiba. Hayır. Hayır.
Hayır. Ya bir kazanamadım gold'u.
Aa, birincisin. Sakın bakma ama.
Farklı. Baktım hayır.
Konsantrasyonun gider.
Abi ya gitti birincilik.
E dedim sana bakma diye.
You're making history today.
Biliydim böyle olacağını.
Ya gold kalmadı.
Ben bayağı gold kazdım.
Kaç tane var sende?
14, 15, 16, 17. Sen de?
28, 29,
18. En başta bak, en başta bug oldu. Hareket edemedim. O yüzden az topladım bayağı.
31, 32, 33.
21, 22, 20. Şuraya bir gidebilsem. 23. Hareket et.
Bana bırak.
O benim. Ya abi bu ne ya? Hareket edemiyorum. Geri teleport ışınlıyor beni. Al işte.
İkinci oldum.
Dördüncüsün şu an tam atomlarda. Bir hareket edebilsem bak bak. Bak şimdi. Hadi lütfen lütfen. Bu da sana salayım mı?
Aynen lütfen.
Tamam. Ama yine de eğer başkaları öne geçerse diye yine de toplayacağım.
Lütfen. Tamam.
Bak hareket edemiyorum ya. Bu ne? Abi zıplayarak hareket etmem lazım. Birincisin hadi.
Hayır benim.
Aa.
Just a little more.
Hareket edemiyorum. Bakın ne oluyor. Bak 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 bak.
Aha gold.
İki tane topladım ben sadece. Çünkü hareket edemiyorum. Benim videomu izleyince görürsün. Ya bu ne ya? Abi. Heh.
İkinci oldun. O üçüncüsün.
Oh tamam.
En azından leaderboard'a girdin.
Oh.
Olsun.
Zaten amacım gitmek oraya.
Bak ben hareket edemiyorum.
Yes, very good, very good.
Bak izle beni.
Now, away with you. The sheep squasher isn't going to finish itself.
Merhaba.
Merhaba da bak hareket edemiyorum. Bak.
<laughs>
Dümdüz ileri basıyorum şu an.
Shift'e basıp gidiyorsun çünkü.
Shift'e basmıyorum ki.
Shift'e basıp gidiyordun az önce. Neyse videoyu bitir hadi.
Neyse gel. Aynı lobideyiz bu arada. Yeah. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada bunu bozduracağım. Like tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.
Nasıl bozduruyorsun ama?
Sonraki videoda görüşmek üzere. Şu Enchant Table'a tıkla. 46 token.
Oo, bende 1885 var.
O. Bende 5217.
Oo, bende 2174.
Neyse, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Whee!